Merhabalar arkadaşlar. Selamün aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul'da 15 Temmuz Millet Bahçesi'ndeyiz. Buraya geldik. Çok güzel bir manzara var arkadaşlar. Deniz manzarası, yeşillik, piknik alanı. Yani ailece gelip oturup piknik yapabileceğiniz çok güzel bir yer. Gerçekten tavsiye ederim. Biz öylesine dolaşmaya geldik ama mükemmel bir yer burası.
Biraz yan dur.
O ne tarafa çarpacak?
538 numara.
Her türlü açıdan çektim bu sefer yani güneşten.
Dedeye sahip çıkalım.
Evet, dedelere sahip çıkalım.
Bir el sallayın.
Meşhur olacak mıyız?
Evet.
Peki bir anda gelecek mi?
Arkadaşlar geziyoruz bugün kardeşlerle, yeğenim. Böyle bir geziye çıktık birlikte. Bu da yakışıklı yeğenim. Gerçekten arkadaşlar süper bir yer. Buraya böyle manzaralı yerden bayağı bir yüksek bir yürüyüş koridoru var. Bu şekilde muhteşem manzara. Piknik alanları, içinde mescidi, lavaboları, her şey var. Sadece ateş yakmak yasak. Kendiniz mesela termosta sıcak su getirip çay falan yapabilirsiniz. Bunun haricinde işte görüyorsunuz bu şekilde. Yani nasıl diyeyim, hani anlatılmaz yaşanır denilen bu olsa gerek. Gerçekten harika.
Hep her tarafta ahşap kullanılmış. Hem de eski ahşaplar. Mesela şuralardaki şu yolun içinde olan ahşaplar belki hangi binalardan ya da hangi eski evlerden toparlanıp yapılmış bir şey. Çok güzel. Mükemmel piknik alanı var burada. Böyle sabah erken gelecekse hazırlığını akşamdan yapıp ağaçların gölgesinde. Ve çok güzel bir avantaj. Çok ağaçlar var. Gölgelik. Güneş değil. O yüzden gerçekten çok güzel. Nereden gidiyoruz?
Aşağı kanka.
Buradan mı gidiyoruz? Buradan mı?
Ne?
Arkadaşlar bakar mısınız? Bu taş. Ramazan bu taş değil mi? Ama ağaç görünümü var. Bakın üzerinde çeşmesi. Harika, muhteşem, evet taş.
Aç.
Ama ahşap görünümü var. Gerçekten görsellik olarak süper.
Hadi. Ama benim üzerime olmuş.
Gel buraya gel.
Tamam tamam, bir şey olmaz anne.
Bizde nerede değiştireceğiz?
Gel dene.
Nereden gidiyoruz?
Güzel oldu.
Başka bir yerde.
Biz geçen aşağıdan inmedik mi? Bu suyun oradan geçmiştik sanki, değil mi? Ha, aşağıdan gelmiştik. Evet.
Şeyler oradan geçiyor minibüsler.
Bir de şöyle mi durmuştum Merve de güzel.
İnsanlar bunu almış. Kaçmışlar gölgelere. Ama çok güzel gerçekten. Harika bir yer. Bakın böyle yürüyüş parkurları var ahşaptan. Çok çok güzel. O manzaranın en güzeli de burada.
Evet. Ağaçlar. Aferin. Buraya geç. İleri geç, biraz ileri boş yere geç. Böyle yaklaşsan da bunu böyle. Bunlar bana bak. Tamam.
Baba.
Gel geç. Ben hepinizi
Anne. Ben
Su otlarına bak, bizim köyde olanlardan.
Aynen. Güzelse çekebilirim ben.
Evet. Becerebilirsek tabii ki.
Ben çekerim anne. Ben çekerim.
Niye?
Anne,
Sen neredeydin sen? Kızının annesinden haberi yok.
Yolun yarısından çoğu bitti biliyor musun?
Evet arkadaşlar, aynısı burada da var. Hı hı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi manzara bu şekilde. Her taraf çok güzel. Gelmek isterseniz, değerlendirmek isterseniz gerçekten geldiğinize değer. Görüyorsunuz 15 Temmuz Şehitler Köprüsü hemen yanı başında. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı günler diliyorum inşallah. Rabbime emanet olun.